Gebelik döneminde düzenli yapılan Kegel egzersizleri doğumunuzu kolaylaştırır. Doğumunuzun süresini kısaltır, doğumda yırtık ve kesi ihtimalini azaltır. Doğum sonrası dönemde çiş kaçırma problemlerini önler ve vajinanın hızlı toparlanmasını sağlayarak cinsel hayatınızın kalitesini olumlu yönde etkiler. Peki ee, bu egzersizi nasıl yapacaksınız? Egzersizin en önemli kuralı doğru kası bulup çalışabilmek. E, çünkü üç kadından biri yanlış kası çalıştığı için Kegel egzersizinin hiçbir faydasını göremiyor. Size bu kası bulmanız için iki yoldan bahsedeceğim. Birincisi tuvalette çişinizi yaparken ilk yol. E, çişinizi yaparken çişinizi bir anda tutun. Çişin akışını durduran o kas sizin çalışmanız gereken kas. Anlamadıysanız çişinizi biraz yapmaya devam edin ve tekrardan tutmayı deneyin. Bu kası lütfen hissedin. Çalışacağınız kas bu. E, gebelik döneminde e, bu çiş tut, çiş bırak şeklinde Kegel egzersizi yapmayı lütfen sürdürmeyin. Bu yalnızca kasınızı bulmak içindir. E, gebelik döneminde bunu çok sık tekrarlarsanız idrar yolu enfeksiyon riskinizi arttırabilirsiniz. İkinci kası bulma şekli ise bir parmağınızı vajinanızın içine koyun ve sıkmayı deneyin. Lütfen sıkın. Eğer parmağınızı sıkabiliyorsanız doğru kas grubunu sıkıyorsunuz demektir.